Videonun videosunun videosu. Sen yanlış yere gittim. Sayın seyirciler, bugün YouTuber olarak video atmayı öğreteceğim. Ya herkes biliyor video atmayı ama ben öğretiyorum. PewDiePie dinle bak. <laughs> Malım Erbi. PewDiePie video atıyor ya. İlk silmeyi göstereceğim.
Selim. Kim ateşini
Durun sayın. Sayın seyirciler, çay içmem gerek. Neyse sayın seyirciler, ilk silmeyi göstereceğim.
Gösterirsin. Lıkır lıkır bitir.
Dur bir baba. Midem çöktü zaten. İlk oyun sonra midem. Arkadaşlar hasta olduğum için şu an okul vakti ama ben evde dinleniyorum. Evde dinlerken video çekebilen ilk insan olabilirim sanırım. PewDiePie bile yapamıyor lan. Neyse böyle siliyorduk. Eğer görememişseniz tekrar göstereceğim. Sündür sündür çoğu da siliyoruz. Bu video silin mi diyor size. İptal diyeyim. İlk sayısı durun. İlk buraya çıkıyor karşınıza. Burayı alıyorsunuz. Şuradaki 3 noktada. Oynatma listesine ekle. Daha sonra neyse düzenle paylaş diyor. Neyse sil diyoruz. Bu video silinsin mi diyor. İptal ya da tamam diyeceğiz. Sileceksiniz tamam. Silmeyeceksiniz iptal diyeceksiniz. Onu zaten siz de biliyorsunuz. Şimdi video yüklemeye bakacağız. Video çekerken video yüklemeye çalışan ilk insanım. Sayısal videomuza tıkladığınızda karşınıza bu menü çıkıyor. Bu menüde açıklama, genel falan filan filan filan. Neyse. Başlığa isminizi yazabilirsiniz. Ben ne yazacağım? Oyun güncel. Oyun güncel. Asphalt 8 Airborne videosu çektik tabii ki. Zaten geçen bölüm bu zaten lan. Ben de şu çok gıcık ediyor sanırsam çünkü bozuluyor. Asphalt 8 bölüm kaç lan? İptal. Sil neyse. Bölümün kaç olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Unutmayın sakın. Bu bölüm 3'müş. O zaman bizimki 4, bölüm 4.
Oyun gün güzel. Sesler istediğinizi yazabilirsiniz. Küfür yazmayın ama çünkü insanlar küfürü sevmez. Sevmiyorum ben küfürü. Çaka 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 çaka. Çaka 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 çaka. Neyse. Ben tabi mal olduğum için her şeyi yanlış yapıyorum. L koy. Güzel. Güzel lan. Ya ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Durun. Oyun çöktü zaten şu an. YouTube çöktü zaten. Bang! Of, oyun çok kötü lan. Neyse. Bunu yazıyorsunuz sayın seyirciler. İlk önce sonra bölümü yazın. As P İlk oyunu ve bölümü yazın. As P 6 8 bölüm 4. Tabii ben böyle yazmıyorum. Hoppa. Sizlerin düzgün arayabilmesi için çok güzel şekilde yazmak gerekiyor. Ah be. YouTuber olmak çok kötü. YouTuber olmak aslında güzel bir şey de kötü. Bu yükleniyor. 100'e kadar yüklenmesi gerekiyor sıfırdan. Burada yaklaşık kaç dakika ya da saniye kaldığını gösteriyor. Sen müzik eklemek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Müzikler çıkıyor. Sakin. Bakabiliyorsunuz. Bunun gibi. Bunun gibi. Bunun gibi. Bunu. Abi ya çok güzel şarkı. Neyse sayın seyirciler, artık bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.